İtopya nokta com'dan hepinize selamlar. Ben Mars. Bugün sizlerle Planet Maverick'e yakından bir bakış atacağız. Kasamızı anlatmaya işlemciden başlıyorum. A M D'nin Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcisi bulunuyor. İşlemcimiz altı çekirdekli bir işlemci. Ayrıca on ikide iş parçacığı mevcut. Ryzen ailesi oyunlarda oldukça başarılı bir model. Bunun yanı sıra iş parçacığının fazla olmasıyla birlikte oyun dışında edit işlemleriniz için de gayet yeterli bir işlemci. Yani oyun oynadıktan sonra kendi kanalınızda içerik üretecekseniz eğer bu işlemciyle renderlarınızı alabilirsiniz. Hatta isterseniz canlı yayınlarınızı da bu sayede yapabilirsiniz. İşlemcimiz Gigabyte'ın B dört yüz elli M K anakart modelinin üzerinde bulunuyor. Anakartımız RAM slotu ve S S D slotu bakımından sistemimiz için gayet yeterli bir model. Bu slotlardan bahsetmişken burada neler kullandığımızdan da bahsedelim. RAM tarafında on altı gigabaytlık RAM'leri kullanıyoruz. RAM'lerimiz dual channel olarak çalışıyor. Yani performansımız tek bir on altı kullanımına nazaran daha üst seviyelere çıkıyor. S S D tarafındaysa Kingston'ın bir terabaytlık M iki S S D'sini kullanıyoruz. bir terabayt bizim için oldukça yüksek bir depolama alanı, hem de M iki olduğu için oldukça hızlı çalışıyor. Yani oyunlarımızı bolca yükleyebiliyoruz, hem de bu oyunlarda bekleme ekranındaki süreleri minimuma indiriyoruz. Oyunlardan bahsetmişken tabii ki de oyunların vazgeçilmezi olan ekran kartı. Gigabyte'ın R T X üç bin altmış Ti modelini kullandık. Ekran kartımız Nvidia'nın R T X ve D L S S teknolojilerine sahip. Bunun yanı sıra Nvidia'nın birçok teknolojisini de yanında kullanabiliyoruz. Yani hem oyun tarafında hem de profesyonel tarafta bizim için gayet yeterli bir model. Ve son olarak da değinmek istediğim kısım kasa ve güç kaynağı. Sistemimize altı yüz elli watt seksen plus bronze sertifikaya sahip bir güç kaynağı hayat veriyor. Ve tüm bu parçaları da görmüş olduğunuz Game Booster'ın çok şık bir kasasında topluyoruz. Kasamız gördüğünüz üzere önünde mesh panele sahip, yani hava akışı oldukça güzel. Bunun yanı sıra R G B fanlarımızla sistemimize istediğiniz rengi verebilirsiniz. Sistemimizin genel özellikleri bu şekildeydi. Siz de bu kasayı satın almak isterseniz aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki itopya nokta com videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.